Özellikle sol şeritten gitmeyi tercih edip yol vermeyen çok sürücü var. Yani trafikte bir sol şerit kullanma problemi yaşıyoruz. Aslında sol şeridin var olma sebebi hız yapacaksanız ki o da belli bir bariyerin altında. Sürüş uzmanları bu sorunun nasıl çözüleceğini uygulamalı gösterdi. İzleyelim.
Öndeki yavaş gidiyor, yol istiyorsun vermiyor veya sonra geçiyor senin arkana taciz etmeye başlıyor.
Başımıza geliyor sürekli. Sol şeritte 70 ile 80 ile buna gerek yok. Bir orta şerit var. Onun dışında sağ şerit var. Ha, bir acelesi olan olabilir.
Kimi sol şeride geçip yavaş ilerliyor, kimi de o şeride geçip ayrılmıyor.
Sol şeritten gitmemesi gereken veya yavaş giden araçlar, şerit olmayan yerden sürülen motosikletler. Otoyollarda sol şeridin yanlış kullanımı yol işgaline ve ihlallerine sebep oluyor.
Ağır vasıtalar sağdan gidiniz. Bunu anladık. Sağ şerit ve orta şerit doygunluğa ulaştığında, bu ikisinin doygunluğa ulaştığında insanlar kendini sol şeride atıyor. Ama sen kanunen o şeritte gidemeyecek bir arabasın, araçsın, hafif ticaretsin, otobüsün.
Uzmanlara göre Türkiye'de trafiğin sol şerit problemi büyüyor.
Çok karşılaşıyoruz. Trafik sıkışıyor.
Yavaş giden otomobili görüyor musunuz şu an? Önü de boş. Bu otomobilin şu an sağ şeritte gitmesi lazım. Kanuna ve hız limitine uyabilirsiniz, kabul ediyorum. Ama burayı daha hızlı kullanmak isteyenler olabilir.
Özellikle sol şeridi işgal ediyorlar. Çok ağır gidiyorlar ve acil işi olan insanları etkiliyorlar.
Peki sol şerit nasıl kullanılmalı?
Sol şerit özelinde sürekli gitmeyeceksin. Eğer böyle bir yolda sola geçtin, buradaki işin bitti, tekrar yerine geleceksin ki burayı akışa bırakacaksın. Şeritleri öğrenmemiz için gerçekten bunu çok ciddi saygınlıkla yapmamız lazım.